Değerli izleyenler, <clears throat> hayırlı günler. Şimdi öncelikli olarak son yayınımda belirtmiştim. Dişimdeki bir rahatsızlıktan dolayı birkaç kaplamam çıktı. Ve daha hala tedavimiz devam ediyor. Yani görüntüye uygun bir şekilde olmadığım için canlı yayın yapamıyorum. <clears throat> Bu arada <clears throat> İktisadi İdari Bilimler Kamu Yönetiminden mezun oldum. dört yıllık e, fakülteden. Nasip olursa üçüncü üniversitemi okuyacağım. Sosyal bilimleri düşünüyorum. Şimdi bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir saat yirmi elli üç itibarıyla Bitcoin'in otuz iki bin iki yüz otuz dokuz dolarda olduğunu görüyoruz. Bitcoin Çin'deki madencilik haberi, İngiltere'de bir bankanın işte Binance'ye efendim dava açması haberleriyle otuz bir bin yedi yüz on dolara kadar düştükten sonra kendisini otuz iki bin doların üzerine attı. Şimdi anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu döneme test dönemi diyorum. Şimdi bir yatırım sektörünün değeri <clears throat> sadece ulaştığı zirvelerle değil, aynı takdirde olumsuz dönemlerde düştüğü yerle de ölçülür. Şu ana kadar <clears throat> yaklaşık olarak beş Mayıs'tan bu yana, yani kırk altı gündür e, kripto para sektörünün baş temsilcisi olan Bitcoin önemli bir testten geçiyor. Ve bu test döneminde yaklaşık olarak otuz bin doların altına düşmedi. Şimdi biz bu dönemi şayet bu şekilde atlatır isek, yani otuz bin doların üzerinde efendime söyleyeyim e, düşmeden atlatırsak, ilerleyen dönemlerde bu testten başarıyla çıkmış olacak. Yani Bitcoin en kötü şartlarda işte otuz bin doların üzerinde tutunuyor denecek. Ee, ve bu belli bir ölçekte de e, güven verecek. Şu grafikte gördüğümüz gibi beş Mayıs'ta en son işte elli bin doların üzerinden kırk altı bin dolara düşmüştü. Ondan sonra periyodik olarak düştü. En son otuz bin dolara düştü. Oradan efendim bugüne kadar e, testlerden geçiyor. Ve <clears throat> görünen o ki otuz bin dolardan sonra en kötü şartlarda otuz bir bin doların üzerine kadar düşüp oradan geri dönüyor. Şimdi tabii bu düşüşün nedenleri sadece olumsuz haberler değil. Şimdi önce bir çıkış şartlarına bakmamız lazım. Çıkış şartlarında bu çıkış süreci Kasım ayında hızlandı. İşte Kasım ayında Biden'ın seçimi kazanmasıyla birlikte hızlandı. Şimdi malum o dönem kapanma vardı. İşte birçok kişi kışın hani evde mahsur kaldığı için e, daha ziyade bu kripto para borsalarına daha çok vakit ayırıyordu. E şimdi yazın tabii birçok yerde kapanma yok. E, olsa da sınırlı. E, birçok iş sektörü açıldı. Şartlar bir miktar değişti. Bunun etkisi var mı? Var. Bu arada tabii sadece olumsuz haberler gelmiyor. Şimdi İsviçre'de e, B B V A Bankası işte bu kripto paraya aracılık hizmeti vermeye başlayacağını bazı müşterilerine, ayrıca ayrıcalıklı müşterilerine e, alım satımda, tutmada, bunu saklama konusunda hizmet vermeye başlayacağını duyurdu. Şimdi bu bir ilk. Genelde başlangıçta hepsi böyle sınırlı başlar. Ondan sonra bu kapsam giderek e, genişler. Bu ilk olması önemiyle önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Şimdi <clears throat> tabii yazın getirdiği bu sektörlerin açılmasının e, getirdiği, getireceği daha doğrusu olumlu şartlar da var. E, İlerleyen dönemlerde insanlar e, çalışmaya başladıkça, şimdi uzun süre işsiz kaldıkları için efendime söyleyeyim başlangıçtan belli bir döneme kadar e, gelen paraya mutlaka ihtiyaç duyacaklar. E, ve bundan hani tasarruf etme oranı e, düşük olacaktır. Fakat ilerleyen dönemlerde ihtiyaç fazlası para artmaya başlayacak ve bunun için de insanlar işte yatırım araçlarına yönelecekler ve belli bir dengeye oturacaktır. Şu dönemde bizim için önemli olan bu test döneminde efendime söyleyeyim hani Bitcoin'in e, daha aşağı düşüp düşmeyeceğini gözlemlemek. Dediğim gibi eğer otuz bin doların altına düşmezse bu testten başarıyla çıkmış olacak. Şimdi bu arada ikinci burada önemli husus, Bitcoin fiyatı düşmesine rağmen bir dominasyonun yükseldiğini görüyoruz. Yani Bitcoin düştükçe altcoin'ler biraz daha sert düşüyor. Ee, bu da normal. Şimdi <clears throat> bu arada kripto para toplam piyasa değerine baktığımızda bir trilyon üç yüz milyar dolara kadar düşmüş durumda. Ama bunun Kasım ayının başlangıcında üç yüz otuz milyar dolar olduğunu unutmayalım. Bu arada Amerikan on yıllık tahvil faizleri de bir nokta kırk sekiz. En son işte gördüğümüz gibi bir nokta yetmiş üçten yani otuz Mart iki bin yirmi birde bir nokta yetmiş üçe çıkmıştı. Düştü. Tabi bu düşüşte bir miktar Fed'in hani ilerleyen dönemlerde faizi yükseltme politikası uygulayabiliriz mesajının da bir miktar etkisi var. Şu anda <clears throat> peki yatırımcılar ne yapmalı? Şimdi burada yapılacak iki şey var. Bunlardan bir miktarı tabii kenarda parası olanlar için buradan kademeli bir miktar azar azar e, güvenilen yatırım araçları toplanabilir. Ve <clears throat> ikinci bir yolda ya da nakdi tamamen tutup efendime söyleyeyim e, yönünü belirlemesini beklemek. Yani buradan daha aşağı düşerse aşağıdan toplamak. Efendim buradan yukarı çıkarsa e, piyasanın kendini topladığına kanaat getirildiği an efendime söyleyeyim gerekirse yukarıdan girmek. Ha, buradan kademeli bir miktar alınıp işte nakdin mesela yüzde yirmisiyle, on beşiyle, onuyla efendim ama yani yüksek olmayan bir oranda alınıp beklenebilir.
Geri kalan <clears throat> kısmı da efendime söyleyeyim ya düşüşte efendim daha çok kar etmek için alınabilir ya da beklenip piyasa bu testi verdikten sonra, yani Bitcoin kendisini işte kırk üç bin doların üstüne attı. Oradan kırk sekiz bin doların üstüne attıktan sonra e, toplamaya başlanır. Zaten bunlar olursa yeniden çok hızlı bir şekilde piyasanın biz iki trilyon doların üzerine çıktığını göreceğiz. E, hatta eski rekoru olan iki buçuk trilyonu da geçip kendisini üç, üç buçuk trilyon dolarlara attığını göreceğiz. Şimdi bu arada tabii neden hani otuz iki bin e, doların altına düşmüyor? E, çünkü kurumsal alıcılar e, piyasadan çekilmiyor ve zayıf eller eleniyor. Yani kuvvetli eller e, bu varlıklarını, kripto varlıklarını önemli bir kısmını satmıyor. E, hatta buradan bir miktar artış yapıyorlar ve piyasadaki arz düşüyor. Piyasadaki Bitcoin arzının düşmesi, piyasa kendini topladıktan sonra fiyatın çok sert ve hızlı bir şekilde yukarıya çıkmasına neden olur. Yani bu düşüşte bizim dikkat edeceğimiz husus işte bu e, Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde kendisini otuz altı bin yüz otuz yedi doların üzerine atmıştı. Buradan e, tekrar hani işte otuz üç bin, otuz dört bin, otuz beş, otuz altı bin, otuz yedi binleri görülü, görüp görmeyeceği. Yani Bitcoin'in şu anda e, şöyle diyebiliriz. İşte e, otuz bin, efendime söyleyeyim kırk bir bin dolar aralığında e, gezdiğini görüyoruz. İşte çok olumsuz haberler geldiğinde otuz bir küsur dolara iniyor. Piyasa şartları olumlu olduğunda e, kırk bir bin doların üzerine atıyor kendisini ama kırk iki bin doların üzerine çıkamıyor. Bu yatay bir süreç izliyor. Ee, burada <clears throat> nakdi olanlar e, Bitcoin'in kendisini e, otuz üç bin dolara indikten sonra kademeli bir şekilde bir miktar alıp e, gerek Bitcoin'e ve Bitcoin'e paralel hareket eden efendim diğer e, altcoin'lerde e, bir miktar alıp işte tekrar yukarıya çıktığında otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz binleri gördüğünde diğerleri de belli bir oranda artacaktır. yüzde on, on beş, yirmi, otuz civarında. Bu artış dönemlerde satıp buradan al sat yapılarak da değerlendirilebilir.
Bu dönem e, hani yaz boyunca devam edebilir. Bunu e, söylememiz gerekiyor. Ama tabii bazı e, olumlu haberlerin e, arka arkaya gelmesiyle de yazı bitmesini beklemeden e, tekrar eski ivmesini kazanabilir. Şimdi e, genel şartlar baktığımız zaman hani piyasadaki paranın bolluğu, efendim diğer yatırım araçlarının bu kripto varlıklar kadar tat vermemesi ve kurumsal alıcıların sektörden çekilmemesi e, dolayısıyla ve daha sırada bekleyen e, birçok hani olumlu haber e, olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bu kripto varlıklar e, henüz daha olgunluk aşamasında değil. Yani bugün işte e, altın, gümüş, platin efendim e, gibi yatırım araçlarının yönü bellidir. Hani ne olduğunda yukarıya çıkar, ne olduğunda aşağıya düşer. Onlarla ilgili efendim alıcıları bellidir. İşte satıcıları bellidir. Hangi şartlar altında satılır? Bunlar bellidir. E, dolayısıyla <clears throat> e, onların olgunlaşmış olduğunu söyleyebiliriz. Ama henüz daha bu kripto varlıklarla ilgili efendime söyleyeyim işte daha diğer bankaların aracılık etmesi, diğer büyük firmaların işte değer saklama aracı olarak e, bu kripto varlıklara yönelmesi, fonların yönelmesi, işte sigorta fonları ve başka yatırım fonlarının yönelmesi gibi efendime söyleyeyim e, çok ciddi oranda e, kripto varlıkları bekleyen e, gelişmeler var. İşte e, devletlerin bunlara yasal düzenleme getirdikçe bu kripto varlıkların ve borsaların daha güvenilir hale gelmesi, güvenilir hale geldiğinde işte birçok e, yatırımcının buraya yönelecek olması gibi, yani kripto varlık piyasası daha birçok e, olumlu gelişmeye gebe. Ha, bu arada e, bu beş Mayıs'tan bu yana ha, belki tarihinde görmüş olduğu e, en olumsuz haberleri arka arkaya gördü. E, ve dediğim gibi otuz bin doların altına inmemesi şu an itibarıyla olumlu görünüyor. Ve Bitcoin kendisini kırk sekiz bin doların üzerine atarsa ben çok hızlı bir şekilde tekrar yükseleceğini düşünüyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.